Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Hem matematik 1 hem de matematik 2'de olan bir konu. İlk önce tanımdan bahsedelim. Şimdi A ve B boş kümeden farklı iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanını B kümesinin yalnız bir elemanıyla eşleyen bağıntıya fonksiyon denir. Ve F A'dan B'ye gidiyor demektir. Şu şekilde gösterilir. A'dan B'ye F tanımlanmış şeklinde gösterilir. Yani fonksiyon kartezyen çarpımdan süregelen bir süreç. Kartezyen çarpımın bütün alt kümelerine bağıntı. Bağıntılar içerisinde de bazı özel şartlara sahip olanlara da fonksiyon diyeceğiz. Olma şartı da bu işte. A'nın elemanları B'de kendisine tam bir tane görüntü bulacak. Burada şöyle bir şey var. Şuna dikkat etmemiz gerekiyor. A'dan B'ye bir bağıntının fonksiyon olması demek, A'nın her elemanının eşleşmesi, fakat A'daki elemanın B'de ancak bir elemanla eşleşmesi. Yani bir görüntü olacak karşıda. Buradaki bir eleman bir başka bir yere, bir de öbür yere falan diye bir şey gidiş olmayacak yani. Bununla birlikte B'deki bir elemanın A'nın birkaç elemanıyla eşleşmesi veya B'deki bazı elemanların A'nın hiçbir elemanıyla eşleşmemesi bağıntının fonksiyon olmasını etkilemez. Şimdi bu laf kalabalığını biz izah etmeye çalışalım. Bu şekilde anlaşılması belki zor. İşte şu birinci kümeye, A kümesine tanım kümesi diyeceğiz. İkinci kümemiz B kümesine değer kümesi diyeceğiz. Efendime söyleyeyim. İşte A'daki elemanlar eşleşecek B'deki elemanlarla. Eşleşecek, eşleşti. Şurada oluşan, yani eşleşmeden dolayı burada oluşan yeni bir küme varmış gibi biz buna görüntü kümesi diyeceğiz. A kümesinin F altındaki görüntüsüdür bu FA. A kümesinin F altındaki görüntüsü. FA kapsanır B tarafından. B'nin içerisinde olacak. Burada gerçekten fonksiyondur bu bağıntımız. Çünkü bunun da bir tane görüntüsü var. Bunun da bir tane görüntüsü var. Bunun da bir, bunun da bir, bunun da bir var. Yani şu mesela en sondaki şu elemanı alsam. Bu işte bir falanca yere gitmiş, bir de filanca yere gitmiş gibi bir şey olsaydı fonksiyon olmazdı. Veya burada açıkta eleman kalsaydı, eşleşmemiş burada eleman kalsaydı yine fonksiyon olamazdı. Bağıntıda kalırdı o. Burada elemanın açıkta kalması bizi etkilemiyor. Fonksiyon olmayı etkilemiyor. İşte tanım kümesinin elemanları olan x'lere bağımsız değişken, değişkenleri değer kümesinin B, yani B kümesi elemanları olan y'ye de bağımlı değişken denir. İşte f'ler x'leri y'lere taşırlar, x'leri y'ye eşlerler. Y eşittir fx şeklinde yazacağız fonksiyonu. Şimdi nihayet örnek yapalım. Daha iyi anlaşılsın inşallah. Hemen bakıyorum F1. F1'i inceleyelim. F1'de bakıyorum ki A'nın görüntüsü 1, B'nin görüntüsü 3, C'nin görüntüsü 5, D'nin görüntüsü 6. Burada açıkta eleman kalmamış. Çok güzel. Bu birinci şart. Burada açıkta eleman kalmamış. Bu birinci şart. İkinci şart, her elemandan bir tane ok çıkmış. Yani abi 1'e gitmiş, bir de 2'ye gitmiş olsaydı olmazdı. Yani bizim F1'imiz A'dan B'ye fonksiyondur. Bu bağıntı fonksiyondur. Doğru.
Devam edelim. Geldik ikinciye, yani f2'ye. Bu fonksiyon değildir. Çünkü a'nın iki tane görüntüsü var. H, A sayımız, küçük a harfimiz neyse artık o. Bu hem 1'e gitmiş hem 2'ye gitmiş. Dolayısıyla bu şu göstermeye çalıştığımız olaydan dolayı fonksiyon değil. Bu olsa olsa bağıntıdır. Olsa olsa bağıntıdır bu. Geldik F3'e. F3'ü de inceliyoruz. Bunun iki tane kusuru var. Hem A açıkta kalmış hem de B iki yere eşleşmiş. Bu iki tane şartı ikisini birden delmiş oldu. Dolayısıyla bu fonksiyon olamıyor. Bu bağıntıdır. Bu örnekten anlaşılması noktasında gayet iyi aslında. Birkaç kez izlenebilir. Bu fonksiyondur. Şurada açıkta eleman var mı? Yok. Her elemandan bir tane ok çıkmış mı? Evet, birer ok çıkmış. Ha, bunlar ikisi birden 4'e gitmiş, o önemli değil. Şu ikisi birden 2'ye gitmiş, o da önemli değil. Önemli olan burada açıkta eleman kalmasın. Her elemandan bir tane ok karşıya çıksın. Dolayısıyla bu da fonksiyondur diyeceğiz. Evet. Şimdi şu örnekle devam ediyoruz. Doğal sayılardan reel sayılara tanımlı f bağıntısının ifadesinin fonksiyon olup olmadığını inceleyelim. Bu fonksiyon değildir. Ben hemen bakıp söylüyorum. Niye? Ben buradaki doğal sayılardan biri olan 2'yi şurada yerine yazsam tanımsızlık çıkıyor. Tanımsızlık çıktığından dolayısıyla karşıda kendine bir eşleme bulamadığından, 2'yi karşıya eşleyemediğimden, 2 açıkta kaldığından dolayı fonksiyon değildir. O zaman bunun fonksiyon olabilmesi için bütün doğal sayıları yazabiliyorum. Kimi atacağım? 2'yi atacağım. İşte buradan reel sayıların içine tanımlı şöyle olsaydı, tanım kümesi böyle olsaydı bu bir fonksiyon olmuş oluyordu. 2'yi yazamıyorum. Normal şartlarda n'den r'ye gidemiyor, fonksiyon değil. Eğer n-2'den şu kümeden bu kümeden r'ye giderse fonksiyon oluyor. Bir başka örnek, aşağıda tanımlanmış f bağıntılardan hangilerinin fonksiyon olduğunu bulalım. Sayma sayılar bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sonsuza kadar giden n artı sayma sayılar. Her biri teker teker eşlenecekler. Doğal sayılara gidecekler. Bu birincisi fonksiyondur. Bir sayma sayısının iki katı doğal sayıdır. Ben mesela buraya 1 versem 2 kere 1 2, bir de burada 3. 3 neticede karşıda var mı? Var. Demek ki bu fonksiyon. Gerçekten her sayma sayısının iki katı doğal sayıdır. Bir fazlası da doğal sayıdır. Bu fonksiyon değildir. Çünkü aksi bir örnek verebiliyorum. Örneğin ben burada efendime söyleyeyim 8'i nereye götürüyorum? 8 artı 2 bölü 3, 10 bölü 3. 10 bölü 3 bir doğal sayı değil. Yani şurada karşılığını bulamadı. Şu ikinci küme dediğimiz değer kümesinde karşılığını bulamadı. O zaman bu fonksiyon değil, bu olsa olsa bağıntıdır.
Şu da fonksiyon değil. F3, F3'ten bahsediyorum. Bir tane sayma sayısı olarak 1'i alıyorum. 1'i buraya yazıyorum. Karşılığımda ne çıkıyor? Eksi 1. Eksi 1 gerçekten buranın içerisinde yok. Doğal sayı değil. Bu da fonksiyon değil. Bu olsa olsa bağıntıdır. Bu bağıntıdır. Geldik, geldik, geldik dördüncüye. Bu fonksiyondur. Hemen bir bakışta anlaşılabiliyor. Çok soru çözünce arkadaşlar da bu şekilde yapacaklar inşallah. Ben şuraya bir tane sayma sayısı yazıyorum. Sayma sayılarının kareleri gene sayma sayısıdır. 1'in karesi gene 1 sayma sayısı. 2'nin karesi 4 sayma sayısı. 3'ün karesi 9 sayma sayısı. Yani burası her zaman bir doğal sayı aynı zamanda. Onun bir fazlası da her zaman doğal sayı. Hangi x'i buradan alırsam alayım karşıya gidebiliyor. Karşısında bir görüntü bulabiliyor. O zaman f4'te fonksiyondur. Yani 1 ve dördüncüsü fonksiyon, 2 ve üçüncüsü bağıntı. Devam ediyoruz biz olayımıza. Şimdi grafik verilirse bize grafik verilmişse bunun fonksiyon olup olmadığını anlamak için ne yapmamız lazım? Ne yapmamız lazım? Şunu yapmamız lazım. Tanım kümesinin her noktasından y eksenine paralel doğrular, yani x eksenine dik, y eksenine paralel doğrular çizilir. Eğer bu doğrular, bu doğrular, bu doğrular, çizilen doğrular grafiği sadece bir noktada kesiyorsa veya grafiği kesmeyen doğru olmuyorsa grafik fonksiyon grafiğidir denir. Ne diyeceğiz? İşte gösterelim. İşte şu örneğimiz. Şöyle bir grafik verildi. Bu fonksiyon mu değil mi dediği zaman ben şöyle dikine, x'e dik, x'e dik şöyle doğrular çizeceğim. İşte çizdim. Bu doğrular, bu doğrular işte bir noktada kesiyor, bir noktada, hep bir noktada kesiyor ama her bir doğru birden fazla noktada kesen doğru var mı? Yok. Örneğin şu doğru bir noktada kesiyor. Örneğin şu doğru bir noktada kesiyor. İşte bu fonksiyondur. Bu grafiğin, yani bu bağıntının grafik halinde verilmiş bağıntının fonksiyon olduğunu veya olmadığını y eksenine paralel doğrular çiziyorum. Bu doğrular bir noktada kesiyorsa fonksiyondur. Birden fazla noktada kesiyorsa fonksiyon değildir. Devam ediyoruz. İşte güzel bir örnek. Bunlara örnek olması açısından aslında 6 tane soru çözeceğiz şimdi biz. Ne diyor? Hemen yazımız biraz aşağıda ufak ama seslendirelim. Yukarıdaki grafikleri verilen, yukarıda grafikleri verilen bağıntıların fonksiyon olup olmadığını inceleyelim. Şimdi bütün pozitif reel sayıları reel sayılara götürecek. Ben bununla uğraşmadan önce ilk önce şöyle bir y eksenine paralel doğrular çizdim. Çizdim, herhangi bir doğruyu aldım. Baktım ki grafiği kaç noktada kesiyor? 2 noktada kesiyor. Bu fonksiyon olamaz. Bunun Türkçesi şu. Şurada x1 gibi bir eleman var. X1'in bir burada bir görüntüsü var. Bir de burada bir görüntüsü var. Bir elemanın iki tane görüntüsü olmazdı. Bir elemanın bir tane görüntüsü olabilirdi. Bu fonksiyon olamıyor. Bu fonksiyon değil. Geldim buna. Bu da fonksiyon değil. Bariz zaten bir tane. Hatta bir sürü y eksenine paralel doğrular çizebilirim. Bu doğrulardan rastgele birini alırım. Aldığım rastgele şu doğru kaç noktada kesiyor bizim fonksiyonumuzu? 3 noktada kesiyor grafiğimizi. Fonksiyon değil, grafiğimizi düzeltiyorum. Bu bağıntının grafiğini 3 noktada kesiyor. O zaman bu da fonksiyon olamaz. Bu bağıntıdır. Hatta ben şuralara yazabilirim. Şu bağıntı.
Şu bağıntıdır. Şu da bağıntıdır. FONKSİYON olamadı bunlar. Bunlar FONKSİYON olamadı. Geldim üçüncüye. Bütün pozitif reel sayıları reel sayılara götüren şöyle y eşittir 2 sabit fonksiyonu bu. Burada çizmiş olduğum bütün doğrular birer noktada kesiyor mu grafiğimizi? Kesiyor. Gerçekten R artı demek sıfır almamak demek. Sıfır almamışım, boş bırakmışım. Tamam, o zaman bu FONKSİYON oluyor. Bu şartlarda FONKSİYON oluyor. Şimdi gelelim D seçeneğimizdeki sorumuza. Bu y eşittir fx bağıntısı FONKSİYON değildir. Neden? Şu R artının içerisinde olan 2 sayısı kendine karşılık bulamamış. 2'nin görüntüsü yok. 2 boşta kalmış. Gerçekten 2'ye bakıyorum gidememiş. Mesela şuradaki 1'in görüntüsü var. Yani şu çizebildiğim bütün doğrular dik, böyle x ekseni dik, y eksenine paralel doğrular birer noktada kesiyorlar mı? Kesiyorlar. Tamam ama 2'den geçen doğru boşta kalıyor. Dolayısıyla bu FONKSİYON olamıyor. Bu olsa olsa bağıntı oluyor. Geldik E'ye. Eksi 3 de kapalı, 4 de kapalı, gerçekten kapalı almış. Bunu da almış, tamam. Çizdiğim bütün doğrular şu şekilde. Şu şekilde çizdiğim bütün doğrular hangi birini alırsam alayım. Grafiği bir noktada kesiyor mu? Kesiyor. O zaman bu FONKSİYON olma şartını sağlıyor. Şimdi buradaki F D'den farklı olarak, çünkü buradaki D'de 2 boşta kalıyordu. Burada diyor ki 1 boşta kalıyor ama benim tanım kümemde 1 zaten yok. Bunun dışında her şey için tanımlı. Tamam. Benim tanım kümemde zaten 1 yok. Bir dışındaki bütün çizmiş olduğum şöyle doğrular grafiğimizi birer noktada kesiyorlar mı? Kesiyorlar. Bu da FONKSİYON olma şartını şu tanım kümesi için sağlıyor. Geldik görüntü kümesine. Görüntü kümesini de izah edelim. A'dan B'ye tanımlı fx fonksiyonu için A kümesinin bütün elemanlarının f fonksiyonu altında B'de eşleştiği bütün değerlerin kümesine görüntü kümesi denir. Görüntü kümesi FA şeklinde ifade edilir. Bu FA B'nin içerisindedir. İşte gösterdiğimiz gibi ben buradaki elemanları göndereceğim oraya. Bu gönderdiğim elemanlar şurada ayrı bir grupmuş gibi yeşille çizmeye çalıştığımız FA görüntü kümesini oluşturacaklar. Birinci kümemiz tanım kümesiydi her zaman. İkinci kümemiz değer kümesiydi. Bu şekilde de görüntü kümesini söylemiş olacağız. Şimdi görüntü kümesiyle ilgili güzel bir soru çözmeye çalışalım. Şuradan bunları tutup taşıyacağız. Hangisinin doğru yerde olduğunu göreceğiz. Hemen bakıyorum şimdi. Ne yapacak? Tanım kümesi A, görüntü kümesini bulacağım. Eksi 2'yi nereye götürürüm? Ben buraya eksi 2 yazsam. Eksi 2'nin 3 katı, eksi 2 yazdım x yerine. Buraya da eksi 2 yazdım. 3 katı, eksi 6. Bir de eksi 1 var, eksi 7. Bu eksi 7'ye gidecek. Tamam. 1'e geldim şimdi. 1. Ben buraya 1 yazıyorum. 1 yazdığım zaman 3 kere 1, 3. 1 çıkar 2. 1, 2'ye gitti. İşte bunun da görüntüsünü buldum. Şimdi 2 yazacağım. 2 yazıyorum. 3 kere 2, 6. 1 çıkardım. 5'e gidiyor bu. Efendim. 3 yazıyorum. 3 kere 3, 9. 1 çıkar 8. He, eksi 7, 2, 5, 8. Eksi 7, 2, 5, 8. İşte şu görüntü kümesi bu.
Yerine yerleştirdik. Doğru bir şekilde bulduk. Bu bir. Bu sorular önemli. Özellikle son ikisinde mat 1'de mat 2'ye de dair olan bir hareket var. Onu göstermeye çalışacağız. Gelelim ikinciyi. Onu da şöyle siyahla çizmeye çalışalım. Şuraları da bir silelim. Şimdi ne yapacağız? Bizim x gördüğümüz yerlere kim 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 yazılacak? Eksi 2 vesaire diğerleri. Eksi 2 yazıyorum. Eksi 2'yi x yerine yazıyorum. Karesi 4. Karesi 4. 5 katı eksi 10. Eksi 1 de burada var. Eksi 11. Eksi 11 4. Eksi 11 4. Eksi 7'ye gitti. Bunun görüntüsünü buldum. Eksi 2. Eksi 7'ye gitti. Tamam, eşleşti. 1. Şimdi x yerine 1 yazıyorum. 1 yazdım. 1. Eksi 1 gitti. Artı 1 eksi 1 gitti. 5 kere 1 5. 5 kaldı. 1'in görüntüsü 5. Geldim 2'ye. 2 yazıyorum ben x gördüğüm yere. 2 yazarsam 2'nin karesi 4. 2 kere 5 10. 14. 1 çıkar 13. Bu da 13'e gidiyormuş. Ve son olarak 3'e bakıyorum ben şimdi. 3'ü yazıyorum buraya. 3 yazdım. 9. 9'dan 1 çıktı 8. 3 kere 5 15. 8 15 23. Bu da 23'e gitti. Eksi 7 5. İşte şurada. Demek ki bunun görüntü kümesi de buymuş. Devam ediyoruz yolumuza. 5 tane soru çözüyoruz. Parçalı fonksiyon da dediğimiz bir fonksiyon türü var burada şimdi. Ben bu değerleri yazacağım. Kardeşim eksi 2 nerededir? X yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 2'den küçük bir değerdir. Şuradadır. Eksi 2 yazdığım zaman x yerine eksi 2 küçüktür 2. Buradayım ben yani. O zaman bunu kullanacağım. Eksi 2 yazıyorum x yerine. 4 kere eksi 2 eksi 8 yapar. 4 kere 2 eksi 8 yapar. Bir de 1 artı 1 eksi 7 yapar. Demek ki bu eksi 7'ye gidiyor. Buldum. 1'e geldim. X eşittir 1 buradadır. 1 küçüktür 2. Buradayım gene yani. X yerine 1 yazarsam bunu kullanacağım. 4 kere 1 4. Bir de burada var 5. İşte bunu da buldum. 2'ye geldim. 2 buradadır. 2. X büyük eşittir 2 burada. X yerine 2 yazıyorum. 2 yazdım. 2 yazdım. 2'nin karesi eksi var önünde. Eksi 4. Eksi 4 3 daha eksi 1. İşte bunu da buldum. Şurası eksi 1. Son olarak çizimleri yamuk yumuk olmasını hoş görmesini diliyorum arkadaşların artık. 3 yazıyorum. Buraya 3 yazdım ahanda. 3'ün karesi 9. Önünde eksi var. Eksi 9. Eksi 9 3 daha eksi 6. İşte buraya gitti. Nerede var bu? Şurada var. Şunu da göstermiş olduk. Şimdi şenlik var. Nasıl yapıyoruz? Şurası sonsuz bir aralık. Ben x'leri eksi 2 ile efendim 3 arasında alıyorum. Şurayı çözeyim ben. Burada yerimiz var. Eksi 2 ile 3 arasında alacağım. Öyle dedi bana. Aha da burada böyle diyor. Bu bir aralık ifade eder. Eksi 2 var, 3 yok. Bu aralıkta x'in bulunduğu bu aralıkta 3x artı 4'ü buluyorum. 3 ile çarpıyorum. X'i 3 ile çarpıyorum. Çarptım. 4 ekliyorum. 4 ekliyorum. Eksi 2. 3x artı 4. 4 ekliyorum. 13. İşte fonksiyonum bu. Eksi 2'den kapalı. Şurası fx oldu. 3x artı 4 fx'imiz de aha da burada. Yani eksi 2'den kapalı 13'ten açık. Eksi 2'den kapalı 13'ten açık. O da nedir? Şu. Yani bunu da Çözmüş olduk. Şimdi gene bir başka artistik olayımız var burada. Şurada x kare artı 2x eksi 1'i çözerken yine ben burayı alacağım, alacağım, alacağım. Ama hemen karesini alayım. İki katını, öyle bir şey yok. Burada özel bir durum var. Ben şurayı sileyim. Sileyim veya silmeyeyim canım. Şuraya sığdırabilirim. Ben x'i buradan alıyordum. Aldım. X'i buradan aldım. Şimdi şunu çözebilmem için tam kare haline getirmem lazım. Yani şuradaki fx'i ben x kare artı 2x artı 1 eksi 2 şeklinde yazdım. Niye böyle yazdım canım? Şundan dolayı yazdım. Şurası bir tam kare getirmek zorundayım. Bu sorular böyle çözülür. Ha, x'in karesi artı 2x değil. X'in karesi artı 2x değil. İlgi alanım x artı 1'in karesi eksi 2. Ben buraya 1 ekledim. Demek ki buna 1 ekledim. Aha da x artı 1. 1 ekledim. Kare alacağım. Burada arada 0 var mı? Var. Eksi 1 ile 4 arasında 0 var. 0 var. Kare aldığım zaman 0'a büyük eşit. 0'dan büyük eşit. Onun da karesi. 1'in karesi mi? 16 mı? Yani 1 mi? Ne diyorsun kardeşim? Şunu diyorum. Bunun karesi 1. Bunun karesi 16. Hangisi büyükse bu oraya gelecek. 16 oraya gelecek. Dolayısıyla ben x artı 1'in karesini buldum. Şurayı buldum yani. Bu zahmetli soru ha gayret bitiyor. X artı 1'in karesini buldum. 2 çıkaracağım her taraftan. Çıkardım. Buradan 2 çıkardım. Buradan 2 çıkardım. Buradan da 2 çıkardım. İşte şu bizim fonksiyonumuz. Eksi 2 kapalı, 14 açık aralığı. Tabii ki bu kaldı zaten. Cevabımız bu. Böyle olacak. Eğer x kareli, x küplü veya x dörtlü falan fiş mekan bir şey varsa onu tam kare yaptıktan sonra çözümlere gideceğim. Bunu çözeyim. Artı bunun iki katını alayım. Her taraftan bir çıkarayım. Böyle bir şey yok. Tam kare yapacağız. O dediğim yol ikinci yol gibi gözükse de yanlış bir yol. Bazen doğru. Çoğunlukla da yanlış çıkarır. Doğrusu bu. Tek yolumuz var aslında burada. Bu. Bu şekilde yapacağız. Devam ediyoruz biz hikayemize. Değişik sorularla. Bir f fonksiyonu her bir reel sayıyı karesi ile 3 katının toplamına götürüyor. Demek ki ben x yazsam bunun karesi ile 3 katının toplamına götürüyor. Çocuk oyuncağı bir soru. Bu lafla geçmiş olan ifadeyi matematiksel formata getirdik. 4'ün f altındaki görüntüsü tabii ki f4'ü soruyor demek oluyor. 4'ün karesi 3 kere 4. X gördüğüm yerlere 4 yazıyorum. X gördüğüm yerlere 4 yazıyorum. Aha da cevabımız 28 oluyor. Bir başka soru. ÖSYM'de böyle soru sordu. 4 tane bir burada soru soruyoruz ama biz ikisini yapalım. Örneğin A ve C'yi yapalım. Hem vakit hem de yer darlığı birazcık da arkadaşlara sanki ödev bırakıyormuş gibi bununla bunu öğrenci arkadaşlara bırakalım. Şurada x gördüğüm yere ne yazacakmışım? A'da x artı 1 yazalım. X artı 1 yazdım.
X yani f tuttuğu x'leri, aldığı x'leri bunları tutuyor. Karesi eksi kendisi artı 1 yapıyor. O zaman x artı 1'i de karesi eksi kendisi artı 1 yapacak. İşte olayımız bu. Burada x olsaydı x kare eksi x artı 1. X artı 1 olunca x artı 1'in karesi eksi x artı 1 artı 1. İşte x artı 1'i aldım. Bunu açıyorum. X kare artı 2x artı 1 eksi x eksi 1 artı 1 var burada. Şu birler gidiyorlar. İşte biraz düzenliyorum ben bunu şimdi. Efendim şurada x kare var. Bir tane x kare var. 2x'ten bir x çıktı, artı x var. Bir de burada artı 1 var. X kare artı x artı 1 şeklinde olacak. Hemen diğerini de yapalım, geçelim. Şunu yapıyorum. X gördüğüm yere x kare yazacağım. X gördüğüm yere, yani şuraya x kare yazacağım. Bunun içine x kare ve buraya da x kare yazacağım. Dolayısıyla x karenin karesi ahanda kendisi artı 1. Buradan x kare eşittir x üzeri 4 eksi x kare artı 1. Diğerleri de aynı basitlikte işlemleri düzgün yapabilirsek çıkacak. İşte bir tane daha güzel soru. Bu sorunun içinden çıkmak mümkün değil eğer şimdi söyleyeceğimiz yolu görmez isek. Görmez isek. Çünkü bu x küp 3x kare artı 3x artı 1 1 3 3 1 bu bir binom açılımına benziyor. Yani çarpanlar ayırmada kısmen bahsetmiştik. X artı 1'in kübüdür bu. Gerçekten sağ taraftaki bu dörtlü ifade x artı 1'in küpüsü. Dolayısıyla bu tuttuğu elemanın kübünü alacakmış. Tamam, buradaki tuttuğu eleman kök 5 olsun. Nereye gönderecek bunu? Kübüne. Bunun da kübü ne olacak? Cevap 5 olacak. Yani aslında ben birazcık daha buraları kurcalayayım. Şuna a deseydim burası a'nın kübüydü. Bu fonksiyon her a elemanını küpüne gönderiyor. A kübe gönderiyor. Küp kök 5'i de 5'e gönderir. Devam ediyoruz. Bir başka sorumuz, değişik soru. R'den R'ye tanımlı f fonksiyonu için bir tane eşitlik ve bir tane de değer verilmiş. F101'i bulacağım. Ben birden hareket edeceğim. F101'e gideceğim. Allah yardımcım olsun. Ne yapacağım? Şurada x yerine 1 yazıyorum ilk önce. X yerine 1 yazıyorum. Şurası f2 eksi f1. Nerede yazdım? Şurada yazdım kardeşim. X yerine 1, 1 yazdım. O zaman burası ne oldu? F2 eksi 1. Şimdi x yerine ben bir de 2 yazayım. Yazıyorum. Ahanda yazıyorum. Şuraya 2 yazıyorum. Buraya 2 yazıyorum. Burası f3 oluyor. F3 eksi f2 eşittir 5. Böyle devam edeceğiz. Demek ki bir tane daha yazsaydım. Hemen burada gözüküyor. Yukarılarla uğraşmama gerek yok. 2, 3 olmuş artmış. Demek ki bu 4 olacak. 4 olacak. Orası eşit olmayacak. Eksi olacak. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum. 4 eksi burası da 3'e gelecek. Bu gene 5. Demek ki ben böyle devam etseydim kardeşim. En son x yerine 100 yazsa idim. 100 yazsaydım burası f101. Gerçekten 1 yazınca 1 fazlası, 2 yazınca 1 fazlası, 3 yazınca 1 fazlası falan fişmekan. Şurası da 100, 5. Şöyle taraf tarafa ne oluyoruz? Şöyle oluyoruz.
Toplasam. Topla gel. Şunlar birbirini götürür. Artı F2, eksi F2 birbirini götürür. Artı F3, eksi F3. Demek ki aradaki bütün zamazingolar böyle gidecekler. Burada F101 kalacak. F101. Eksi F1 kalacak. Şuradaki 5'lerden kaç tane var? 1'den 100'e kadar 100 tane var. 1, 2, 3, 4, 100, 100 tane var. 5 kere 100, 500. Ahan da burası 500. Şurasını da 500 yazdım. F1'i de bana vermişti 2 olarak. Demek ki şurayı ben şöyle alayım. F101 burası 2'ymiş. Burası da 500'müş. Sorumuz bitmiştir. F101 dediğimiz hikayemiz 502. Bu tür soruları taraf tarafa çıkarma, çarpma, bölme gibi, toplama gibi yollarla yapacağız. Biz bir tanesini aldık buraya. Değişik sorular gelebilir.